Selam arkadaşlar, hepsibirarada kanalına hoş geldiniz. Ben Soner. Evet, bugün yepyeni bir rehber videosuyla daha beraberiz. Konumuz PlayStation 3 4.89. Artık bir sürü 4 noktaları gördük. En sonunda 89'da gördük arkadaşlar. Evet, bunun kırma rehberi videosunu beraber yapacağız. Sizle beraber arkadaşlar. Exploit ekibini ben bekliyordum her zamanki gibi, biliyorsunuz beni. Ona daha çok güvenirim. O yüzden şimdi bu kırma işlemine başlayalım. Öncesinde söyleyeceğim birkaç şeyler var arkadaşlar. Bu 4.89 ile beraber artık buradan PSN'e giriş yaptığınızda, diyelim ki jailbreak işlemini yaptık. Giriş yaptığınızda sizden QR kodlu şey isteyecek arkadaşlar. Çiftli doğrulama isteyecek. Cep telefonunuzdan o QR kodunu okutacaksınız. Ondan sonra sizi işte PSN sitesine yönlendirecek. Oradan size yeni bir şifre verecek. İşte C4 büyük harfle AB karışık, sizinki tabii farklı olacaktır. Onu giriş yapacaksınız arkadaşlar buraya. Ondan sonra o şekilde PSN'e giriş yapıyorsunuz. Ekstradan yeni bir PSN hesabı oluşturmak istiyorsanız ps3 4.89'da PlayStation 3 üzerinden oluşturamayacaksınız. Onu arkadaşlar bilgisayardan ya da mobil cihazlarınızdan oluşturacaksınız. Daha sonrasında buraya gireceksiniz. Ve bazı hesap yönetimi ayarları da devre dışı bırakılmış ps3 4.89 ile beraber, bilginiz olsun. Bu da zaten online'ın ufak ufak kapanacağını gösteriyor. Biliyorsunuz Mortal Kombat, GTA 5 ve nice oyunlar artık paket oldu. Online oynanmıyor. Zamanla zaten gider arkadaşlar. Ama PlayStation 3 hala Türkiye'de çok kullanılan bir makine. Ben de seviyorum. Hala da oynuyorum zaten. Şimdi PlayStation 3 bu kırma işlemi yapacak arkadaşlar. Bütün PlayStation 3 kasa ve modellerine bu oluyor. Fat, Slim, Super Slim hiç fark etmez. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra online oynamaya devam edeceksiniz. O da aklınızda bulunsun. Şimdi kırma işlemine geçelim arkadaşlar. Öncelikle ne yapacağız? Şurada ayarlar kısmına geldik. A tarafından internetiniz arkadaşlar etkin bir şekilde olsun. Tamam. Geri geliyoruz. Tarih ve saat ayarlarını şurada arkadaşlar internet üzerinden güncelle yapıyorsunuz. Şöyle internet üzerinden güncelliyor. Şu an PlayStation 3'ü HFW kurmaya hazırladım. HFW dediğim ne? Şöyle masa üstümüze gelelim bilgisayara. Arkadaşlar HFW RAR dosyasının içinde nedir bu? PlayStation 3'ünüz ister 4.89'da, 8'de, 87'de hiç fark etmez. Bu hen kırma yöntemini yapacaksanız bunu kesinlikle kurmanız gerekiyor makinenize. Başka türlü hen kırma işlemi yapılamıyor. Bunu arkadaşlar kuracaksınız mecburi olarak. Ama CFW'de bunu kurmaya gerek yok. Tüm kasalara uygun bu model, tüm modellere uygun bu kırma işleminde hen kuracaksanız HFW öncelikle kurmanız gerekiyor. Şöyle klasöre çıkıyor. Klasörün içine girip bir daha giriyorsunuz. Şu PS3 olanı kopyalıyorsunuz. Sakın karıştırmayın. Bu önemli arkadaşlar. Şunu kopyalamayın. İçine girip PS3 olanı kopyalıyorsunuz. Tamam. Şimdi bir tane flash bellek takacaksınız bilgisayarınıza. Ben de zaten takılı şu anda. Özellikler yapalım. FAT32 formatlı olmasına dikkat edin şöyle. Değilse biçimlendirmeyi zaten hızlı olarak hemen yaparsınız. Şuradan sağ tıklayıp yine biçimlendir yaparsınız. Ondan sonra arkadaşlar hızlı olarak şuradan biçimlendirebiliyorsunuz. Şunu seçmeyi unutmayın. Tamam, burada zaten bizim şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Flash belleğin içine gelip şu ana dizin kısmına, herhangi bir klasörün içine değil, bu tarafa klasörü yapıştıralım. PS3 klasörümüzü.
Yani diyelim ki sizin makineniz 4.88 ya veyahut da 4.89'a güncellediniz. Bu onu 4.89.1 HFW yapıyor ama o sistemde görünmüyor tabi. Sistemde orada görünmeyecek ama o şekilde yapıyor, bilginiz olsun. Bu arada Sony hala güncelleme atıyor ya, beni gerçekten şaşırtıyorsun. <laughs> Evet, şimdi bilgisayarda işimiz tamam. Şuradan flash belleğimizi çıkaralım. Güvenli olarak. Arkadaşlar flash belleği çıkarttıktan sonra PS3'ü güvenli modda başlatın her ihtimale karşı. Evet, güvenli modda başlattım. Kolu kablosuyla beraber sol tarafa taktım. Sağ tarafa da flash belleğimi taktım. Şimdi PS tuşuna basıyorum. En altta sistem güncelleme tarafı var. Basalım. Start Select tuşlarına basıyoruz. Evet, güncelleme arkadaşlar hazırlıyor şu anda. HFW kurmamız gerekecek. HFW kuramazsak dediğim gibi her zaman söylüyorum, HEN'i kuramayız. Evet, hibrit firmware arkadaşlar gördüğünüz gibi bu 4.89.1. Hemen PS tuşuna basıp işlemlerimize devam edelim. Piyasada arkadaşlar 4.89.1 ve 2 diye böyle saçma sapan bir HFW'ler çıktı. Bazı tam geliştirici olmayan kişiler yaptı bunu. Exploit ekibi de o yüzden dedi ki bizi bekleyin. Ondan sonra yaparsınız. Burada ileri yapıp kabul et yapıyoruz. Onaylıyoruz ve devam ediyor. Kurulum şimdi asıl kurulum başladı. HFW'yi kuruyor arkadaşlar. Dediğim gibi o Exploit ekibinin dışındaki kişilere ben pek itimat etmiyorum. Ha, ZMOD'un da programları falan güzel ama kırma işleminde her zaman ben bu Exploit ekibini beklerim. Siz de beni bekliyorsunuz. Sağ olun, teşekkür ederim. Ama arkadaşlar sadece böyle PlayStation 3 kırma vesaire ya da 4 kırma için kanalımıza gelmeyin. Gerçekten desteklerinize ihtiyacımız var. Kanalı böyle beraber bir şekilde büyütürsek de süper olur. Türkiye'de number one oluruz. Sizin sayenizde. HDMI tespit etti. Onu hemen evet yapalım. Evet, logomuz orijinal oldu. Şu anda arkadaşlar kabloyu ve flash belleği makineden çıkarabiliriz. Artık onlarla işimiz yok. Evet, buradaki hazırlıkları zaten yapmıştık. Şimdi HFW kurduğumuza göre ne yapacağız? Hemen şuradan internet tarayıcısına girmemiz gerekecek HEN'i kurmamız için. Üçgen tuşuna basıp arkadaşlar araçlar tarafına gelip çerezler bölümünü açık izin ver yapıyorsunuz. JavaScript açık oluyor. Tarayıcı kapatma onaylama bölümü var. Bu kapalı olacak. Çerezleri siliyorsunuz. Tekrar üçgene basıp şuradan arkadaşlar arama geçmişini de siliyoruz. Ön belleği de silelim. 4 tane şey sileceğiz zaten. Bir daha araçlardan gelip şu kimlik doğrulama bilgisini de sil yapıyoruz. Sonra arkadaşlar start tuşuna basıp sildim orayı. PS3 Exploit. Şunu yazıyorsunuz. PS3 Exploit E'siz bir şekilde. Düzgün bir şekilde yazın. Start'a basın.
Hemen şuraya yakınlaştıralım, bu sayfaya gireceğiz. Bakın sağ tarafta ne yazıyor? PS3 4.89 HFW çıkmış. Yani önerilen arkadaşlar 4.89 HFW'sini kurun. Sonra da HEN'i kuracağız. CFW için tam olarak çıkmadı ama yine CFW'de 4.89 dosyası çıktı. Şu OFW yazmasına bakmayın. O şuradan bahsediyor. Bilginiz olsun diye söylüyorum. BG Toolset için diyor arkadaşlar. Biz şimdi hen için kuracağımız için ne yapacağız? Şu üstte hen sekmesine gelip alttaki sekmeyi deneyelim. Bundan da kırabilirsiniz. Şuraya geleceksiniz. Evet. Hazırlanıyor şu anda. Evet, ne diyor? Tarayıcıyı kapat. Standart zaten. Tamam, tarayıcıyı kapattım. Buradan uzaktan oynatmaya geldi. Geldim. Çıkacağım şimdi buradan hemen. Girince. Çıkıyorum. Evet. Sonra install hen logosu geliyor her zamanki gibi ve buradan da arkadaşlar kurulumu yapıyoruz. Eğer burada hata alırsanız ilk baştaki install hen tarafında yapabilirsiniz. 4.88 kırma yönteminde onu göstermiştim. Eğer orada hata alırsanız aynı oradaki gibi de yapabilirsiniz. Bu da hoş, güzel. Evet, indirdi şu anda. Yeni kuracak direkt. Kurulum yapıyor. Yazılar niye iç içe girmiş lan? Neyse, iş gördükten sonra sıkıntı olmaz. 13 MB üste çıkmış. <laughs> Tamam. Şimdi kurdu. Makineyi şöyle kapatıp açalım şuradan. Şöyle evet yapayım. Evet arkadaşlar, sucuklu yumurtamız hazır. Yanına da bir ayran oldu mu 10 numara gider şimdi, değil mi? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar makineye jailbreak işlemini yapmış olduk. Multiman kurmak isterseniz de videonun sonuna zaten koyacağım. Yine de şuradan bir yeni bir aktif edelim beraber. Bakalım nasıl olmuş. Yeni versiyonu gelmiştir yüksek ihtimalle. Sağ sol sağ sol aktif et. CFW'de güzel. Hani aktif etme durumu yok. Ama kendi makinede mecbur böyle oluyor. Evet, 3.1.0 olmuş. Batman de bu arada patlattı. Burada arkadaşlar temamı da yine eski tema yapayım şöyle. Sevdiğim tema vardı. Ve PS'ine bir giriş yapalım bakalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ne çıktı? Bu PS3 sistemine giriş yapmak için bir cihaz kurulum şifresi belirlemeniz gerekiyor. Mobil cihazınızda QR kodunu taratın veya başlamak için URL adresini ziyaret edin diyor, bağlantısını. Evet, bunu şimdi cep telefonuyla taratıyorum.
Evet arkadaşlar, taratma işlemi yaptıktan sonra sizi PlayStation PSN sayfasına atıyor. Oradan size bir yeni şifre oluşturuyor. İşte UB karışık falan filan. Onu bu şifre kısmına yazıyorsunuz. Sizde farklı olacaktır tabii. Evet, yazdıktan sonra şurada şifreyi kaydet yapmayı unutmayın ve giriş yapalım. Bakalım girecek mi? Çiftli doğrulama yapmış. Gördüğümüz kadarıyla Sony. Evet, şu anda da gayet güzel bir şekilde giriş yaptı. Şu anda arkadaşlar online'ımız da aktif bir şekilde hazır. Evet, gördüğümüz gibi hen de yüklendi. Multiman'ı da videonun sonuna atarım dediğimiz gibi 4.84 ya da 85 multiman'ı kurabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalı beraber bir şekilde büyütelim derim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.